Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale'den yeni başlamış olduğumuz bir hesabımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Savaşlarımızın birazını yaptık. Şimdi kalanını yapalım. Şuradan devimizi kenardan kenardan yollayalım. Şuradan Valkür'e bir şey yapalım.
Ah yan oldu.
Havadan saldırı yapalım. Şuradan şunları bir yok edelim. Valkür'ümüzü kullanalım. Evet, devimiz yavaş yavaş gidiyor. Şuradan onu bir destekleyelim. Silahşörle. Evet, silahşörümüz buradan onu desteklesin. Mızraklı goblinlerimizi yollayalım. Onlar da devimizi desteklesin. Devimiz onu yıkarken bir Valkür geldi. Valkür bizi biraz zorlayacak gibi.
Vay babam boya gibi.
Şimdi evet bir neyse şuradan minyonlarımızı yollayalım. Buradan oklarımızı yollayalım. Şu Valkür. Şimdi evet biraz bekliyoruz.
Çok ok yardım.
Şimdi sırada kimi yollayalım arkadaşlar? Devimizi soldan yollayalım. Onu şaşırtmacı olarak, aha oradan bir dev geldi. Şuradan devi bir uzaktan uzaktan vuralım. Şu goblinler devi zorlasın biraz. Biz devimizi buradan yol gönderelim. Doğrudan tabii bizim devimizi zorlayacak. Buradan devimizi destekleyelim. Minyonlarla destekledik. Şimdi bekleyelim biraz. Biz Pekka'mızı çok hiç kullanmadık ama şuradan bir destek gönderelim. Okları yollayalım. Pekka'mızı öldürmesin. Evet, şimdi biraz bekleyelim. İki kuleyi aldık.
Kalamadın ya. Kalamadın.
İki kuleyi aldık. Şunları şuradan yok edelim. Pekka gönderdik. Pekka'yı uzaktan vuralım. Havadan destekleyelim. Tam iyi denk geldi. Valkür'ü havadan ancak zorlarız. Şuradan Pekka'yla devimizi yolladık.
Allah şöyle
Bunların ikisi buraya yeterli olur diye düşünüyorum. Biz yine bir de Valkür'ümüzü gönderelim. Evet. Oradan bir Pekka geldi. Şuradan mızraklı goblinimizi de yollayalım. Ve minyonları tekrar göndermeye gerek kalmadan kuleyi aldık. Evet. Pro Kral yapacağını yaptı.
Sandığımızı da açalım. Altın verecek. Pek bir şey vermiyor. Evet. 697 kupa olduk. Şimdi 700 kupa olunca şuradan bir sandık açacağız. Evet, bir savaş daha yapalım. Kupamızı alalım. 700 seviye olalım. Yayını durduralım.
Öldürmez.
Şimdi öncelikle Valkür'ümüzü şuradan gönderelim. Şuradan silahşörümüzü gönderelim. Mızraklıyı gönderelim. Bunları biraz bizi zorlar. Tek tek kaleye ulaşmadan bunları yıpratmamız gerekiyor. Dev özellikle biraz zor oluyor. Şuradan minyonları da gönderelim. Silahşör geliyor. Evet, şimdi şuradan
Kazandım ben.
biraz bekleyelim. Manamız dolsun. Evet. Şimdi buradan devimizi yollayalım biz de.
Oo, çok şey yaptım.
Devi ne yapıyoruz? Silahşörle destekliyoruz. Hem havadakini hem yerden gelen düşmanları vurduğu için. Mızraklıları gönderelim. Şuradan da Pekka'yı gönderelim. Rakip sanırım oyunu bıraktı gibi geldi ama şu an hiçbir şeye tepki vermiyor. Rakip oyunu bıraktı sanki.
Nasıl ya?
Destek saldırmıyor.
Herhalde şey ya. Nedir?
Evet, 700 kupa olduk arkadaşlar. Evet, ödülümüzü alalım. Ödülümüzü alalım. Neymiş bakalım. Hop, şuradan. Yeni kahraman var mı? Yok. O Mega Minyon geldi. Bu seferlik bu kadar yeter.
Yeni karakter mi?
Yeni karakterimiz çıkmadı.